Merhaba değerli arkadaşlar. Cardano ve BitTorrent'in teknik analizlerini yapacağız. Hepsinden önce kripto para endeksine göz atmakta fayda var. Evet, kripto para endeksinin birkaç destek noktası var. O noktalara zaten şu anda yakın. O noktalardan biri yatay destek noktası olan yer yaklaşık olarak bir nokta elli altı trilyon dolardır. Düşüş kanalının destek noktası ise günümüzdeki değeri bir nokta beş yüz on iki trilyon dolardır. Buradaki bir nokta otuz yedi trilyon dolar ise eğer ki kripto paralar normal hızında, normal seyrinde devam etseydi günümüzde olması gereken değerlerdi. Yani şuralarda aşırı heyecanlı bir çıkış yapmamış olsaydı günümüzde ya-, zaten yaklaşık bu değerlerde olacaktı. O bölgenin destek noktası ise bir nokta otuz yedi trilyon dolar olarak gözüküyor. Bakalım hangi noktalarda dengelenecek, hangi noktalarda desteğini alacak. Evet, adaya geçiş yapalım, adanın analizine. Şu anda ada T L bazında on iki T L seksen sekiz kuruştan işlem görmektedir. Dolar bazında ise bir buçuk dolardan işlem görmektedir. Adanın günümüzdeki destek noktası neresi gözüküyor? İnceleyelim. bir nokta yirmi beş dolar olarak gözüküyor. Yatay olarak şu noktalardan da destek alabilir. Zaten artık son yerler, destek konusunda son yerler sıfır doksan altı. Bu noktayı da gelip aşağı kırıp günü de orada kapattıktan sonra hızlı bir şekilde kendi bandına sıfır yirmi beş sentlere kadar düşmesi beklenebilir. Ada daha önce de pin atmıştı. Daha doğrusu genel olarak kripto paralar ne zaman atmıştı? yirmi iki Şubat'ta. Fakat yirmi iki Şubat'ta bu şekilde olan satış anlık satışlardı. on beş dakika ya sürdü ya sürmedi. Fakat buradaki satışlar çok daha ciddi ve ağırdır. Yeni yatırım yapacaksınız bile mutlaka stop loss'larınızı koymanız gerekir bir yerlere. Stopları koymadan bu işler yürümez. Diyelim ki ada ilk destek noktasına kadar indi. Belki buraya kadar inecek, bilinmez. Örnek veriyorum. Buraya kadar geldi. Buradan desteğini aldı ve yeniden dönüş yaptı. Kripto paralar da aynı zamanlamada dönüş yapacak olursa siz yaklaşık olarak bir otuz beş dolarlardan alabilirsiniz. Fakat stop loss'larınızı mutlaka bir on beş bir on dolar arasına koymanız gerekir. Çünkü satışlar geldi mi o kadar sert oluyor ki bir anda şöyle göçebilir ve siz de paraları elinizde tutmaya devam ederseniz bu fiyat şu bantlara kadar inebilir. Fiyatlar bu kadar düşmüşken siz de stop yapmamışken kazanmanız mümkün mü? Tabii ki de mümkün. Artık ne zaman bir daha boğa piyasası gelir, ondan sonra yeniden toparlar. Artık aylar mı sürer, yıllar mı sürer bilinmez. Fakat şu noktada stop olduktan sonra küçük bir zararla farklı yerlerde kurtarılabilir kripto para piyasası dışında. Evet, adanın indikatörlerini incelemeye başlayalım. Şu anda ada hareketli ortalamalar konusunda herhangi bir kesişim yok, herhangi bir problem gözükmüyor. Günü hemen hemen elli günlük hareketli ortalamaların üzerine kapatmaya devam ediyor.
Hareketli ortalamalar konusunda ciddi bir uyarı yok. R S I'ye baktığımızda R S I kırk yedi puanda normal bandında devam ediyor hareketlerine. Stokastikte satım sinyalleri on yedi Mayıs'tan itibaren gelmiş. Ve momentumda da duraksama dönemi aynı şekilde on yedi Mayıs'ta gözüküyor. on yedi Mayıs'tan sonra momentum hızlı bir şekilde aşağı yönlü hareket etmekte. An itibariyle al sinyali mevcut olsa da sat sinyaline çok hızlı bir şekilde gitmektedir. Biraz hacmi incelediğimizde arkadaşlar on dokuz Mayıs'taki satışın hacmini görüyorsunuz. Birçok hacimden yüksek durumda, hatta son zamanların adanın en büyük hacmi bile olabilir. Gördüğünüz gibi adanın en büyük hacim yaptığı gün en ağır satış yediği gündür. Bu denli iştahlı satışların olduğu durumlarda son derece temkinli, son derece stopları yakın tutmamız gerekiyor. Dediğimiz gibi adanın destek noktaları bir yirmi beş dolar, kırarsa sıfır doksan altı dolar. Bunu da kıracak olduktan sonra çok sert bir şekilde aşağıya düşebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Biraz daha uzun vadeden bir Fibonacci incelemesi yapalım. Bakalım orada durum nasıl gözüküyor. Evet. Evet değerli arkadaşlar, şu anda alanın test ettiği seviyeler birinci düzeltme noktaları sıfır altı yüz on sekiz. Sert bir şekilde sıfır üç yüz seksen ikilere inecek olduktan sonra zaten bahsettiğim destek noktalarına yakın bir yerlere denk geliyor. O noktada sıfır nokta doksan dört dolar. Adanın birinci düzeltme noktası bir kırk altı. Önemli destek noktalarından biri bir yirmi beş ve son destek noktası son kale sıfır doksan altı dolar olarak gözüküyor. Buna göre yatırımlarınızı yapın. BitTorrent'e geçiş yapalım. Bakalım BitTorrent'te durum nasıl? BitTorrent T L bazında üç nokta üç kuruştan işlem görmektedir. Dolar bazında ise çift sıfır otuz dokuz dolardan işlem görmektedir. BitTorrent'in grafiğini açalım ve orada yorumlamaya başlayalım. Evet, BitTorrent daha önce çekmiş olduğumuz mor band seviyesine destek atmış. Neresi? Çift sıfır üç yüz yetmiş sekiz dolar. Mor bantın dip seviyesi neresi? Şu noktayı biraz daha hassas yere koyacak olursak çift sıfır otuz dolar olarak gözüküyor. Mesela BitTorrent'in on dokuz Mayıs'taki yediği satış yüzdesel olarak fazla fakat hacimsel olarak değil. Yani ada kadar sert hacimli bir satış yememiş gözüküyor. Çünkü zaten uzun süreden beri satıştaydı. BitTorrent yavaş yavaş kendi hızındaki değerlere geliyor. Eğer ki şu sert çıkışı yapmamış olsaydı BitTorrent normalde trendinde günümüzde yaklaşık olarak çift sıfır üç yüz on yedi dolar civarlarında olacaktı. Hatta bugünkü değerler de aynı şekilde çift sıfır üç yüz on yedi, çift sıfır sekiz yüz doksan değerleri hemen hemen BitTorrent'in günümüzde hızı gereği olması gereken değerlerdir. Buralar artık son kaleler, daha fazla destek noktası kalmadı. Bir sonraki yerler şurası gözüküyor.
Oranın desteği ise son kale artık bu. Çift sıfır yüz yetmiş sekiz dolar. Orayı da kıracak olduktan sonra en dibe batar. üç sıfır iki yüz yetmiş yedi dolarlara kadar düşebilir. BitTorrent tarihinde dahası da yok zaten. En dip noktalardır buralar ve en güzel toplama yerleridir uzun vadeciler için. Daha önce Telegram grubunda yazmıştım, yani BitTorrent'in ilk analizlerini yaptığımda yaklaşık olarak şu tarihlerde yedi sekiz Mart'tı yanlış hatırlamıyorsam ve BitTorrent'ten ayrılış yerlerim tam olarak şu noktadır. Bugünkü yani yedi Nisan'daki satışlar geldiğinde sıfır seksen dokuzda ayrıldım ve ben bunu Telegram grubunda paylaşmıştım. O günden beri BitTorrent'e yeniden yatırım yapmadım. Şuralardaki çıkışta bile. O yüzden sizlere tavsiyem en dipleri de kovalamayın, en tepeleri de kovalamayın. Karınızı en kısa sürede cebinize koyun ve yolunuza devam edin. BitTorrent'in indikatörlerine bakalım. Nasıl gözüküyor? Hareketli ortalamalar on dokuz Mayıs'ta aşağı yönlü kesmiş. yirmi günlük ortalama elli günlük ortalamayı aşağı yönlü on dokuz Mayıs'ta kesmiş. Sert satışların olduğu gün. R S I'ye baktığımızda neredeyse fazla satım bölgesine giriş yapacaktı. Fakat tam o noktadan geri döndü. R S I'nin güncel puanı şu anda otuz üç. Diğerlerine bakalım. Momentum'a baktığımızda satışlar hala devam ediyor. Herhangi bir duraksama dönemine henüz girilmemiş. Bakalım BitTorrent'in kalan destek noktaları ne kadar güçlü kalacak? Trend hızına göre oluşan destek noktası çift sıfır üç yüz on yedi dolardır. Bir alt kademesi ise çift sıfır yüz yetmiş sekiz dolardır. Çift sıfır yüz yetmiş sekiz dolar noktası da kırıldıktan sonra artık burası da son kaledir. Bu noktada kırıldıktan sonra BitTorrent dibi boylar. Son kalenin değeri kaç? Çift sıfır yüz beş dolar. En dip noktalar ise üç sıfır iki yüz yetmiş iki dolardır. Eğer ki BitTorrent'in projeleri varsa, projelerine güveniyorsan şu noktalar alınıp iki üç yıl beklemelik yerlerdir. Fakat BitTorrent'in henüz çok güçlü bir projesi yok, somut bir projeleri yok. Zaten proje çıktığında BitTorrent değil hangisi olursa olsun alındığında biraz geç kalınmış oluyor. O yüzden en diplerde tutup proje üretmesini beklemek en mantıklı hareket olacaktır. Fakat ne kadar süre beklenir tamamen şüpheli. İkinci bir ihtimal, kripto para endeksi şu an çok kötü fakat kesin batacak diye bir şey diyemiyoruz. Ama oldukça kötü, onu bilin. En yakın destek noktasından dönüp kararlı bir şekilde yukarı çıkmaya başlarsa ve kendi dirençlerini kırarsa o zaman BitTorrent'e yeniden yatırım yapılabilir. Evet değerli arkadaşlar, Cardano ve BitTorrent analizlerim bu kadar. Kripto para ve diğer borsa endekslerini kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın.